Zen felsefesi, hayatın sadelik ve huzur sanatı. Hayat karmaşık olmak zorunda değil. Sadeliği kucakladığınızda huzur size kendiliğinden gelir. Bu söz, Japon Zen ustalarından biri olan Dogen'in özüne uygun bir düşünce. Zen felsefesi tam olarak bunu anlatır. Hayatı tüm karmaşasından arındırıp anın içinde huzuru bulmak. Zen kelimesi Japonca kökenli olsa da felsefesi evrenseldir ve kökleri Çin'deki Chan Budizmine dayanır. Ancak Zen'i anlamak için bir dine ya da öğretiye bağlı kalmanıza gerek yoktur. Zen, doğanın ritmiyle uyum içinde yaşamanın bir yoludur. Tam da bu yüzden öğrenilmez, deneyimlenir. Zen ustası Thich Nhat Hanh bu fikri şöyle açıklar. Zen, bulaşık yıkarken sadece bulaşık yıkamayı başarabilmektir. Basit gibi görünen bu söz aslında derin bir hakikati işaret eder. Hayatın her anı tam anlamıyla yaşanmaya değerdir. Zen felsefesi sadeliği benimsemekle başlar. Yaşamımızda gereksiz karmaşalardan kurtulmak Zen'in temel taşıdır. Bu, yalnızca fiziksel dünyayı sadeleştirmekle değil, aynı zamanda zihnimizi de temizlemekle ilgilidir. Ünlü Japon şair Matsuo Basho'nun şu haikusunu düşünün. Bir eski gölet, kurbağa atlar, su sesi. Bu dizeler, anın güzelliğini ve basitliğini anlamamız için bize bir kapı aralar. Modern dünyada bu tür bir sadelik, zihnimizde ve çevremizde boş alan yaratmayı gerektirir. Peki, bunu nasıl yaparız? İlk adım, farkındalıkla yaşamaktır. Nefesinizi izleyerek başlayabilirsiniz. Derin bir nefes alıp verin. Havanın burun deliklerinizden girip çıkışını hissedin. Bu basit egzersiz bile sizi ana geri getirir. Zen, aynı zamanda kontrolü bırakmayı öğretir. Hayatın doğal akışına güvenmek, Zen'in en önemli derslerinden biridir. Suzuki Roshi'nin dediği gibi, Zen bir şeyleri değiştirmek değil, onları oldukları gibi kabul etmektir. Modern hayatta her şeyi kontrol etme çabası bizi yoruyor ve tüketiyor. Oysa bazı şeyleri olduğu gibi bırakmak, iç huzuru bulmanın anahtarıdır. Günlük yaşamınızda küçük değişikliklerle bu felsefeyi uygulamaya başlayabilirsiniz. Örneğin, her gün birkaç dakikanızı sessizlik içinde geçirin. Telefonunuzu bir kenara koyun, derin bir nefes alın ve sadece çevrenizi dinleyin. İlk başta zor gelebilir ama zamanla bu pratik hayatınıza huzur katacaktır. Günümüz dünyası bizi sürekli bir koşuşturma içinde tutuyor. Teknoloji, hızlı yaşam tarzları ve sürekli tüketim ihtiyacı insanları tatminsiz ve huzursuz hale getiriyor.
İşte Zen, tam da burada bir sığınak sunuyor. Zen felsefesi, hayatın karmaşasından uzaklaşıp, sade bir yaşamın içinde huzuru bulmamızı sağlıyor. Japon Zen ustası Suzuki Roshi'nin şu sözü bunu çok iyi açıklar. Zen, şeylerin doğal bir şekilde gelişmesine izin vermektir. Hayatı bir yarış gibi değil, bir yolculuk gibi görmek, Zen'in en güçlü mesajlarından biridir. Zen'i hayatınıza dahil etmek için meditasyon yapabilirsiniz. Ama bu, karmaşık ritüellere gerek duyan bir pratik değildir. Örneğin sadece bir fincan çay içerek başlayabilirsiniz. Çay bardağını elinize alın, sıcaklığını hissedin, kokusunu içinize çekin ve her bir yudumu farkındalıkla için. Bu basit eylem Zen pratiğidir. Zen, büyük değişimlere ihtiyaç duymaz, küçük anların değerini bilmekle ilgilidir. Zen felsefesi, aynı zamanda empati ve doğaya saygı öğretir. Çevremizle uyum içinde yaşamak, kendimizi doğanın bir parçası olarak görmek, Zen'in önemli bir parçasıdır. Bu, sadece insan ilişkilerinde değil, tüm varoluşla kurduğumuz bağlarda kendini gösterir. Toprağa basarken, bir ağaca dokunurken ya da gökyüzüne bakarken bile bu bağı hissedebilirsiniz. İşte bu, Zen'in özüdür, anda var olmak ve tüm varlıkla bir olmak. Hayat sadeliktir. Sadelikte huzur vardır. Bu cümle, Zen'in özünü en basit haliyle özetler. Hayatınızda küçük bir değişiklik yapmak ve Zen'i keşfetmek istiyorsanız, bugün bir adım atabilirsiniz. Belki sadece birkaç dakika boyunca nefesinizi izlersiniz ya da yürüyüş yaparken çevrenizdeki doğayı fark edersiniz. Bu basit eylemler, Zen'in kapısını aralamanız için yeterlidir. Zen, herkes için ulaşılabilir bir yoldur ve küçük bir adımla başlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer Zen felsefesine dair daha fazla bilgi edinmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, şu an en değerli hazineniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.